1950'nin sıcak bir yaz gününde bir öğle yemeğindesiniz. Yer Los Alamos Ulusal Laboratuvarı. Hemen bir yan masanızda ise dönemin en üst düzey nükleer fizikçileri Edward Teller, Herbert York, Emil Konopinski ve Enrico Fermi var. Bu isimler çoktan insanlığın nükleer çağı olarak bilinen dönemi inşa ettiler. Bu isimler ve daha nicelerinin çalışmaları sonucunda nükleer santraller ve nükleer bombalar gibi teknolojiler mümkün oldu. Ancak bu hikayede bizi ilgilendiren spesifik bir öğle yemeği sırasında bu arkadaşlar arasında geçen sıra dışı muhabbet.
In the language of the US Department of Defense, these are unidentified aerial phenomena, videos which add fuel to the belief that somehow we are not alone.
Sohbet yakın zamanlarda da gazetede çıkan UFO haberleri üzerineydi. Uzayda yaşam ihtimalinden bahsediyorlardı. Özellikle de önlerindeki 10 yıl içinde ışıktan hızlı giden cisimler keşfetme ihtimalini tartışıyorlardı.
The first incident was filmed off the California coast in 2004.
İşte anlatılana göre bu sırada Enrico Fermi ayağa kalktı ve o meşhur soruyu sordu.
Oval-shaped
İyi ama herkes nerede? Yalnızca Samanyolu galaksisi içinde Güneş'imize benzer özelliklerde 20 ila 40 milyar adet yıldız bulunuyor. Gözlemlenebilir evren içinde en azından 100 milyar galaksi olduğu düşünülüyor ki bu sayı muhtemelen 300 milyarı geçiyor. Cüce galaksiler de buna dahil edilecek olursa sayının 7,5-10 trilyon civarı olduğu hesaplanıyor. Yani evrende milyar kere trilyonlarca yaşam barındırma potansiyeline sahip yıldız bulunuyor. Yaşam, dünyanın ömrünün ilk birkaç yüzyılı içinde, yani günümüzden 4 milyar yıl kadar önce abiyogenez ve kimyasal evrim yoluyla başladı. Yani yıldızlara belli bir mesafede bulunan, yani Goldilocks bölgesi içinde bulunan gezegenlerdeki koşullar, bildiğimiz anlamıyla yaşamın doğal yollarla evrimleşmesi için uygun gözüküyor. Ki milyar kere trilyonlarca gezegenden birçoğu da uygun bölgenin içinde bulunuyor olmalı. Dolayısıyla bunlarda yaşam çoktan evrimleşmiş olmalı.
Fakat şu zamana kadar mevcut teknolojimize her ne kadar uzayın derinliklerinde gözlem yapabilsek de gelişmiş bir medeniyetle henüz karşılaşmadık. Bundan yola çıkarak UFO'ların gerçekten uzaylı olduğu yönelik iddiaların istisnasız hepsi safsatalardan ibarettir. Dolayısıyla yüksek olasılıklar veren hesaplarımız ile gözlemsel verilerimiz uyuşmuyor. İşte bu uyumsuzluğa Fermi paradoksu adını veriyoruz. Peki bu paradoksu çözebilir miyiz? Henüz değil. Çünkü elde yeterince veri yok. Ancak bilim ilerleyişini sürdürüp veriler toplamaya devam ederken paradoksa yanıt olabilecek bazı olasılıkları inceleyelim. Biyolojik yollarla evrimleşen beyinlerimiz sayesinde ürettiğimiz teknolojiler bir noktada kontrolümüzden çıkarak medeniyeti yok ediyor olabilir. Bunu yapay zekanın kontrolden çıkması gibi bilim kurgusal şekillerde de düşünebilirsiniz. Daha da ürkütücü bir olasılık, yaşamın kendi kendisini değil, birbirini yok etmeye programlanmış olmasıdır. Sonuçta dünyadaki yaşamın büyük bir kısmı birbirini yemeye veya birbirine karşı savunmaya yönelik evrimleşmiştir. Öte yandan belki de bu tip bir seçilim baskısının şiddeti sandığımız kadar güçlü değildir ve gerçekten de canlılık evrende milyonlarca defa evrimleşmiştir. Bu durumda bu canlılığın tespit edemiyor oluşumuzu açıklayan bir olasılık, zeki canlılığın henüz evrimleşmemiş veya aşırı az seviyede evrimleşmiş olmasıdır. Bir diğer olasılık ise aslında bol miktarda bulunan medeniyetlerden çok uzakta, evrenin ücra bir köşesinde bulunuyor olma olasılığımızdır. Sonuçta evren devasa bir yapı ve biz şanssız bir köşesinde evrimleşmiş olabiliriz. Bütün bunların dışında sizin de aklınıza gelen başka fikirler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.